Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Döpük'ün transferini değerlendireceğiz.
Evet arkadaşlar, direkt başlıyorum.
Ama o öncesinde bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın beyler.
Evet arkadaşlar, bu arada on milyon, ay <laughs> on milyon demişim, birazcık fazla oldu galiba.
Size güveniyoruz.
onu izlenmeye geçersek direkt part ikisini atarız abi. sekiz olursa biraz bekletip atarız. yedi olursa yani on beş gün sonrasında atarız.
Tamam.
beş gün falan işte aralar karıştırın. Başka atmayız kardeşim.
Ben de başlayayım.
Başlıyoruz. Fenerbahçe'nin transferlerini söyle. Sence iyi mi kötü mü diye söyle.
Oğuz Aydın altı milyon euro. Ben de gayet iyi bir transfer. Çembe taklık. Çok iyi bir yerli oyuncu.
Oğlum değeri yirmi dört milyon ama.
Oğuz Aydın mı?
Ay.
<laughs>
Değeri dört buçuk milyonda altı milyon ekli. Bence çok fazla kanat yedek için.
Bence gayet bir transfer. Ben çok katılmıyorum. Hem de hem yerli hem yerli kuralda kalktığı için bence çok kötü bir transfer. Hiç gerek yoktu yani bence.
Yerli, yerli kuralı kalktı şimdi kardeşim.
Çöp.
Yani burada yine de Türk.
Yine de iyi oyuncu yani. Ben yine iyi oyuncu bence yani.
Türk yine de.
Şimdi yeni söyleyeyim arkadaşlar.
Söyle.
Cenk Tosun Belezi.
Bu arada bir şey diyeceğim. Oğuz Aydın transferi çok kötü.
Tamam. Cidden Belezi geldi arkadaşlar.
Beğenmedim yani.
Arkadaşlar cidden Belezi geldi. Çok iyi.
Bedelsiz de kardeşim.
Süper.
Üçüncü bak üçüncü santrafor.
Ama arkadaşlar başkasından gidiyorum.
Bir buçuk milyon, iki milyon maaşı var. Üçüncü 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 santrafor çok fazla be.
Az mı lan? Çok mu? Babam.
kırk yaşında adam. Bence de o prenses birazcık bok, pardon. <laughs> Çok kötü bir transfer arkadaşlar.
Ayıp ya. Ayıp ben vallahi küfür edin ya.
Sevmiyorum ya. Beşiktaşlıyım yani zaten.
Diğerini söyleyeyim arkadaşlar. Maksimum sekiz milyon kiralık geldi. Çok iyi transfer.
Bence şimdi öncelikle Maxim'in yani kiralık hem aynen kira, kronik ve sekiz milyon kiralık çok fazla.
Kronik. O yüzden kesinlikle çok transfer bence.
Ama işte yapmaz bak, öyle diyeyim yani. Kötü bence, kötü, bayağı bir kötü. Umut, Umut, Umut.
Püskülü yanıma alayım püskülü.
Bence de Maxim bayağı bir kötü bir transfer oğlum ya.
Tamam tamam tamam. En-Nesyri yirmi milyon geldi.
Sakin ol.
En-Nesyri yirmi milyon euro geldi. İyi mi?
Ya bayağı pahalıya geldi ama ben En-Nesyri'nin yapacağını düşünüyorum ya. İş yapacağını düşünüyorum yani bir yirmi gol geçecek.
Ben hiç düşünmüyorum. Icardi'nin lan. Pardon arkadaşlar. <laughs> Çok iyi bir transfer.
Oğlum yirmi milyon ne ya? yirmi milyon ne yani?
Ya kes bizim de Immobile Osman basıyor.
Bu parayı nereden buluyorsunuz lan siz? Oğlum <laughs> nereden buluyorsunuz?
Kızım oluyor.
Vurmasana oğlum. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar oturttum arkadaşlar yani bayağı bir.
Evet ya bayağı bir game çıktı yani.
Oğlum gergin çıktı evet.
Levent Mercan geldi üç buçuk milyon euroya.
Oğlum ne Levent Mercan'ı anasını satayım.
Gereksiz vallahi ya.
Üçüncü sol bek zaten sizin sol bekleriniz iyi yani.
Abi ya aşırı gereksiz. Ne ister? Aşırı gereksiz.
<laughs> Kameraman.
Şimdi size geçelim.
Şimdi sağ bek Malheiro dört milyon bonservisi var. Yaşı yirmi üç. iki buçuk milyon transfer oldu. Harika bir sağ bek.
İyi bir hamle olduğunu düşünüyorum ben de.
Bence tam Anadolu takımı sağ bek yani. Bizim Bünyamin Balcı gibi.
Evet ya, transfer başına daha takım kurdu bence.
Oğlum sizin ben ananızı avrat. Neyse arkadaşlar yine gerginlik oldu. Biraz gerginiz biz oğlum.
Hadi ne gitsen.
Tamam sakin ol. Şimdiki sırada transfer. Öyle iyi bir stoper ki abi. Öyle iyi. Atletico'nun kralı. Maaşı iki buçuk milyon avro. Bedelsiz geldi. Stefan Savic. Bu adam muazzam abi. Muazzam.
Hayır, transfer Allah takıma transfer yapmış.
Oğlum bak. Ya Stefan Savic fena bir stoper değil açıkçası.
Ben transporttan çok işleyecek bu oyuncu.
Bence de kankam.
Yerine geç.
Diğeri Barisic. üç buçuk milyon avro değeri var. Bedelsiz geldi. Bence Eren Elmalı'yı kesebilecek bir sol bek arkadaşlar.
Bence iyi bir hamle olduğunu düşünüyorum.
Bence de iyi bir hamle benim.
Yine Allah hamlesi olduğunu düşünüyorum ben.
Ya bence Anadolu hamlesi değil ama hiç gerek yoktu böyle bir bence sol beke.
Allah topçusu.
Yani birazcık sönük kalmış yine bence. Eren Elmalı bu arada daha iyi, onu söyleyeyim böyle.
Sen yerine geç. Başla bize.
Ozan Tufan'ın değeri iki virgül seksen milyon arkadaşlar. Ee, bir milyona geldi. Bence çok iyi bir transfer yani. Bayağı bir işleyebilecek bir transfer.
Ben mesela Fenerbahçe'den benim öyle çok kötü bir Allah hamlesi olduğunu düşünüyorum yine yani. Bizim Acun Başkan niye böyle transfer Allah Tufan'ı ya Hasiden?
Bence bayağı kötü bir stoper. Ay stoper demiş ya.
Ortalama boyunca olduğunu düşünüyorum.
Bence sağ bek de olabildi.
Çak beni göster azıcık daha.
Sağ bek de olabildiği için bence fena bir orta saha değil.
Geç öyle.
Orta sahada oluyor, sağ bek de oluyor. Vurma! Vurma! Wow! Arkadaşlar arkadaşlar. Draguş.
Ne yapıyor lan sapık?
Bomba. Bomba. Oğlum. Bomba santrafor değeri dört buçuk milyondu.
Allah forveti.
iki milyona bonservis bedeli.
Allah forveti.
Romanya'da neler yaptı? Malumut. Malumut.
Ayrılın arkadaşlar, ayrılın.
Sakin ol.
Ayrılın hey hey.
Birazcık Umut'u dövüp geldim arkadaşlar. Draguş Anadolu takım.
Bak kavga etti mi?
<laughs>
De geç şunu be hadi.
Düşürttürmeyin beni.
Bence çok süper oyuncu değil. O yüzden kötü diyorum ben.
Tamam Draguş Anadolu topçusu ya.
Bence de ya.
Kardeşime katılıyorum.
Lustram, Lustram'a yeter ya.
Mal mısın? Arkadaşlar Draguş'tan sonra yeni bir transfer geldi anında. Burada bizim transferler ne böyle akıp akıp geliyor maşallah.
Anladım maşallah. <laughs>
Ne dedin sen?
Bir şey diyeyim abi, pardon pardon.
O hayırdır? Ne oluyor oğlum orada?
Ayrıl.
Bence Lundstram çok iyi bir transfer arkadaşlar. beş milyon değeri var. Bedelsiz geldi. Bence çok mutluyum.
Bence de gerçekten hayret ya.
Transferden dolayı da.
Transfer olsam da.
Yani Lundstram şampiyonluk için yeterli değil arkadaşlar.
Hepsi onun otobüsü ya. Bence hepsi onun otobüsü. Kalıptır ya. Uğraştırma bizi.
Uuu.
Geçiyor. Gerçekten var.
Ve Nwakaeme ve Can Çanak transferleri. İkisi de bedelsiz harika transferler. Özellikle Can Çanak. Hatta Avrupa'dan sonra böyle Bozkurt yaptı ya, böyle çok mutlu oldum.
Oscar. Evet. Oscar da
Bozkurt, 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 Bozkurt. Harika bir kat oldu. <laughs>
Gerçekten iyi bir hamle olduğunu düşünüyorum ama Nwakaeme çok fazla maaş hiç gerek yoktu.
Aynı bence de.
Son otobüsü devam edelim.
Can Çanak iyi. Oğlum bak oğlum yeter artık, yeter artık.
Arkadaşlar yeter.
Gel buraya, gel buraya.
Ayrılın ya.
Allah.
Artık bıktım. <laughs>
Şimdi Beşiktaş'ın transferleri. Gabriel Paulista iki milyon değeri var. Yaş otuz iki. Tecrübeli stoper. Bence çok iyi bir transfer. Hazırlık maçında da bayağı bir beğendi de.
Ben, ben çok beğenemedim.
Çok iyi oğlum.
Maç eksikliği var. Maç eksikliği var.
İyi lan. İyiydi, iyiydi.
Maç eksikliği var.
O o.
Önce geçelim tamam. Devam et. Şu an devam edelim.
Bence Savic'e yakın bir stoper yani, fena değil.
Immobile. Immobile geç. Immobile geç. Immobile. Immobile.
Dur lan.
Immobile.
Paulista'ya yakın bir stoper <laughs> olduğunu düşünüyorum.
Ben de.
Savic'den alanı. Lan oğlum. Umut sence nasıl? Bence fena değil Paulista yani.
Bence de ortalama. Yavaş yavaş gitmez.
Bence yeter galiba. Rafa Silva transferi Galatasaray iyi bir çalım.
Ne alaka ya?
Yani bayağı bir de beğendim hazırlık maçlarında Quaresma'ya.
Çok kötü.
Oğlum, oğlum.
Pardon, iyi bir tane hepsi ben dövme çıkmayacak arada. arada. Hadi gittikten sonrası.
Rafa Silva'yı bize verin yoksa ıı, Parti falan siz de veririz biz de.
Mükemmel bir hamle olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle dünyanın en transferi olabilir belki.
Oha lan.
Şimdi arkasında bir öyleydi.
Rafa Silva.
Yani tam süper. Immobile süper. Onu da şimdi söyleyeyim yani.
Tamam.
Immobile bence böyle şey gibi.
Immobile çok iyi. Altın ayakkabı bile aldı.
Ben de şey gibi.
Ne gibi.
Oh. Eee, ne bileyim hala ne bileyim hala ya. Oh.
Çok iyi oğlum.
Bence çok iyi pardon.
Abi çok iyi ya. Bence de fena bir hamle değil.
Çankaleş, Çankaleş, Çankaleş. Çankaleş'e geçelim.
Can Keleş. Oğlum ismi atırma. Ay. Evet yine kavga edip geldik. Can Keleş. iki milyon değeri var. yirmi iki yaşında Karagümrük'ten geldi. Karagümrük'ün en iyisi iki buçuk milyona geldi.
Çok kötü. Çok kötü, çok fazla para, çok kötü.
Bence iyi bir kanat yedi.
Kötü bence arkadaşlar yani.
Türk lazımdı gerisi.
O. Sağ ol yani. Sen Beşiktaş'ı mısın?
Oğlum. Lan.
Önümüze geçeceğim arkadaşlar.
Ama geçin hadi artık. Can Keleş çok iyi.
Taşın bana geçeceğim artık Galatasaray'a. Batshuayi bedelsiz geldi. Süper bir hamle düşünüyorum ve kesinlikle mükemmel.
Ulan yedi dört milyon hazırlık maçında da boş kale kaçırıp durdu.
Sen ne oğlum? Sen ne anasını satayım? Sen ne? Böyle, böyle adam vururum sana.
yedi dört buçuk milyon Rafa Silva ile aynı maaş alıyor. Aşırı kötü bir transfer.
Düş, düş bence.
Yani yedek transfer için birazcık fazla para, fazla para, fazla para, fazla para.
Kes lan. Oğlum bak kes. Dayak yersin bak. Kes dayak yersin. Kes dayak yersin.
Ay ay ay.
Kes dayak yersin böyle. Al sana.
Oh, oh.
Al sana.
Yine on bir milyon euroya geldi. Mükemmel bir hamlem, çok fazla para.
Çok ucuz, çok ucuz, çok ucuz, çok ucuz.
Çok fazla para. Kes lan gidelim ben.
Kesinlikle çok kötü,
Bir milyon daha getirmezsin tamam sen. Bir daha çok yok.
çok kötü bir transfer diyorum sadece.
Hadi kapatalım artık.
Bence de artık kapatalım yani. Bence de iyi.
Yani bu video iyi bir dakika arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
İzleme ve izleyenler herkes like atsın.
Bye bye.